Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, nefis bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. Tarifte kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz elli milim. Üzerine bir paket insant maya ekleyelim. Bir yemek kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra bir spatula ile şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridikten sonra üzerine bir kapak kapatıp bir on dakika boyunca mayamızı dinlendirelim. Bu şekilde maya aktif hale gelecek. on dakika sonra gördüğünüz gibi maya kabarmaya başlamış. Şöyle bir karıştırdıktan sonra diğer sıvı malzemelerimi ekliyorum. iki tane yumurta akını içerisine ilave edelim. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. Yarım su bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milim. Poğaçamıza o yumuşaklığını verecek olan malzemeyi ekleyebiliriz. Bir şişe soda ekleyeceğim. Bu soda sayesinde poğaçamız pamuk gibi yumuşacık olacak. Kullanmış olduğunuz soda mutlaka dışarıda beklemiş olsun. Buzdolabından çıkarıp kullanmayalım. Sodayı da ekledikten sonra güzelce karıştıralım ve artık ununu ilave edebiliriz. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Ama unu her zaman yavaş yavaş eklemekte fayda var. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzu da ekledikten sonra ilk aşamada elimi vurmadan bir spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra artık elimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Daha önce söylediğim gibi beş su bardağı un kullandım. Yine kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz elli milim büyük su bardaklarından. Unun kalitesine göre un miktarı bazen değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden lütfen azar azar ekleyelim. Elimle güzelce hamuru toparladıktan sonra şimdi üzerine bir yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ekliyorum. Bu tereyağı sayesinde hem poğaçamız çok lezzetli olacak hem de hamurun kıvamı çok elastik, çok güzel bir kıvamda olacak. Tereyağı ilk koyduğunuzda elinize çok yapışıyor gibi olabilir ama yoğurmaya mutlaka devam edelim. Yoğurdukça hamurun kıvamı nasıl güzel olduğunu göreceksiniz. En az dört beş dakika boyunca hamuru yoğurdum. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur ama içine koymuş olduğumuz tereyağı sayesinde hamurun kıvamı inanılmaz güzel. Güzelce yoğurduğum hamurumu şimdi üzerini kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum tam bir saatte çok güzel bir şekilde mayalandı ama bu süre herkesin tabii ki oda ısısına göre değişkenlik gösterebilir.
Bir saat sonra hamurun üzerine açıyorum ve nasıl güzel kabardığını sizlere göstermek istiyorum. Köpük köpük inanılmaz güzel bir hamur olmuş. Gördüğünüz gibi kıvamından da anlıyorsunuzdur. Eğer bu şekilde hamurunuzu güzel yoğurursanız sizin de hamurunuz bu şekilde böyle tel tel harika olacaktır. Hamurun şöyle bir havasını aldıktan sonra tezgahımın üzerine alıp hemen bezelere böleceğim. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Bölmüş olduğum her bir parçayı rulo haline getiriyorum ve toplamda on beş tane beze yapacağım. Ben on beş tane poğaça yaptım ama daha küçük de yapabilirsiniz. Bezelerimizin hepsi eşit olursa görüntü olarak da çok daha güzel olacaktır. Diğer parçayı da aynı şekilde rulo haline getiriyorum. Ve aynı şekilde bölerek parçalara ayırıyorum. Dediğim gibi toplamda on beş adet beze yaptım. Hazırlamış olduğum hamurlarımı eşit bir şekilde yuvarlayarak bir kenara alıyorum. Şimdi üzerini kapatacağım bir on dakika boyunca bezelerimi dinlendireceğim. Eğer bu şekilde dinlendirirseniz hemen açması çok daha pratik oluyor. Bezelerim on dakika boyunca dinlendi. Hemen birer tane alarak elimle bu şekilde büyütüyorum. Çok fazla da büyütmenize gerek yok. Orta kısmına üç dört parça kaşar peyniri yerleştirdikten sonra uç kısımlarını güzelce birleştiriyorum ve kapatıyorum sıkıca. Birleştirme yeri alta gelecek şekilde tepsime yerleştiriyorum. Ben iç harç olarak kaşar peyniri kullandım. Dilerseniz lor peyniri kullanabilirsiniz veya beyaz peynirle yapabilirsiniz. Ya da patatesli bir iç harç hazırlayıp onunla da hazırlayabilirsiniz. Hepsiyle de şahane olacaktır. Evet, bu şekilde uç kısımlarını da sivriltelim ve birleşme yeri alta gelecek şekilde yağlı kağıt serilmiş tepsimize poğaçalarımızı yerleştirelim. Gördüğünüz gibi hiç un kullanmıyorum. Hamurun kıvamı çok güzel çünkü elastik, çok güzel. Kesinlikle ele yapışmıyor. Ama oldukça yumuşak bir hamur yoğurduk.
Poğaçalarımın hepsini şeklini verdim. Şimdi e, tepsi mayası için yaklaşık e, otuz otuz beş dakika boyunca beklemesi gerekiyor. O yüzden üzerine temiz bir bez kapatalım. Yaklaşık otuz otuz beş dakika boyunca bekleyelim. Gördüğünüz gibi poğaçalarım çok güzel bir şekilde pufidik pufidik kabarmış. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. Daha önceden iki tane yumurta sarısı ayırmıştım. Onu güzelce çırpıyorum ve üzerine bolca poğaçalarımı sürüyorum. Bu arada fırınınızı da yüz seksen dereceye getirin. Alt üst ayarlı yüz seksen derecelik fırında poğaçalarımızı pişmeye bırakacağız. Mutlaka fırınımızı önceden ısıtalım. Yumurta sarısının her yerine gelmesine dikkat edelim. Bu şekilde poğaçalarımız nar gibi çok güzel bir şekilde kızaracak. Son olarak üzerlerine çörek otu ve susam serpiyorum. Dilerseniz hiçbir şey serpmeden bu şekilde de fırına koyabilirsiniz. Ben biraz daha böyle renklendirmek istediğim için bir kısmını çörek otlu, bir kısmını da susamlı hazırladım. Artık poğaçalarım fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişiyor. Ama bu süre herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarım benim fırınımda tam otuz dakikada çok güzel bir şekilde kızardı. Altı ve üzeri de yine aynı şekilde kızardı. Hemen üzerine bir bez kapatıyorum. Fırından aldıktan sonra on dakika boyunca dinlendiriyorum. on dakikanın sonunda artık poğaçalarımı sizlere daha yakından gösterebilirim. Şöyle hemen dokusunu göstermek istiyorum. Umarım ne kadar yumuşak olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Şu an hala sıcak ama hemen sizlere bir de daha yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hem çok lezzetli hem de pamuk gibi yumuşacık bir poğaça oldu arkadaşlar. İster çocuklarınızın beslenmesi için hazırlayın, ister kahvaltı sofralarınız için. E, isterseniz soğuduktan sonra e, güzelce poşetleyip buzluğa kaldırın. Her şekilde muhteşem oluyor. Evet, gördüğünüz gibi iç dokusu da bu şekilde sünger gibi yumuşacık bir poğaça oldu arkadaşlar. İçine koymuş olduğumuz soda sayesinde e, lezzeti de ikiye katlandı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum.
Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.